Merhaba, bugün çok lezzetli fit bir kurabiyemiz var. Yulaflı hurmalı kurabiye. Bunun için bize bir buçuk su bardağı yulaf, yaklaşık yarım bardak e, irice parçalanmış ceviz, iki tane büyük ya da üç dört tane küçük muz, on tane iri boy hurma. E, benim hurmalarım biraz orta boy olduğu için ben on beş tane kullandım. Tarçın, bir de ben yine sevdiğim için damla çikolata kullanacağım. Biraz da evde varsa deniz tuzu, Himalaya tuzu gibi çok bir tutam kadar tuz ekleyeceğiz. Şimdi öncelikle tavada yulaf ve cevizleri hafif kavuracağız. Bu arada e, hurmaları da yaklaşık bir on on beş dakika sıcak ılık arası bir suda beklettim. Çekirdeklerini çıkardım. Bunları da robottan çekeceğim. Önce yulafımızı kavuralım. Yulaf kavrulurken ben de muzları bir çatal yardımıyla ezeceğim iyice. Bu arada bu, e, evdeki kararmış muzlarınızı değerlendirmek için de güzel bir tarif. Kalorisi oldukça düşük. Ben yine ekstradan, yani bunu siz yapmak zorunda değilsiniz ama ağza biraz yerken gelsin diye hurmalardan dilimleyip küçük küçük onları da karışıma dahil edeceğim. Bu robottan çektiğimiz haricinde. Ama bunu dediğim gibi eklemek zorunda değilsiniz. Arada sırada yulafı da karıştırabiliriz.
Hafif kokular gelmeye başladı yulaftan zaten. Biraz daha altını kısayım, sıcak kalsın hurmaları keserken. Zor olan bu hurmaları kesmek. Çünkü yapış yapış oldukları için bıçağı da yapıştırıyorlar açıkçası. Evet, o arada yulaflarımız kavruldu. Şimdi bunların üzerine hazır sıcakken bir tatlı kaşığı kadar tarçın ekleyeceğim. Ya tarçın tabii sizin zevkiniz ama bu tarz tatlılara yakışıyor açıkçası. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Bütün hepsi birbirine karıştıktan sonra bunlar fırında yaklaşık bir on on beş dakika kadar pişecekler. yüz seksen derece ısıtılmış fırında. Bu arada fırını da açalım, ısınmaya başlasın. Şimdi bu muz karışımını da içine ilave ediyoruz. Yine karıştırıyoruz. Sıcak olduğu için elimle yoğurmuyorum. Ama zaten biz bunu, e, fırın tepsisine dizene kadar soğumuş olacaktır yeterince. Hurmalarımızı da robottan çekip bu karışımın içine ekleyip karıştıracağız.
Evet, bu kadar yeterli. Hurmaları da bu karışımımıza ekleyip karıştıralım. Bir tutam deniz tuzunu ekliyorum. Sonra geri kalanına yoğurarak devam edeceğim. Daha rahat olacak. Yeterince soğumuştur zaten. Evet, şimdi doğradığım hurmaları ve damla çikolatayı da ekleyip karıştıracağım. Ondan sonra elimle yuvarlayıp istediğim boyutta fırına göndereceğiz. Bu damla çikolata ve en son eklediğim hurma tamamen sizin zevkinize kalmış. Ne kadar ekleyeceğiniz ya da ekleyip eklememek. Ama tabii ki bu tarz yulaflı tarifleri, işte hurmadır, damla çikolatadır, tatlandıran, zevklendiren şeyler. Birazcık da olsa damla çikolata eklemenizi tavsiye ederim. Evet, fırın tepsimizi aldık. Şimdi tepsiye dizmeye başlıyoruz.
Evet, kurabiyelerimiz hazır. Boyutlarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Benim yaptığım bu boyutlarla on iki, on dört tane kurabiye çıktı. Şimdi bunları fırına atıyorum. Tam orta göze atmanız yeterli. Şimdi bekleyelim. Artık kurabiyelerimiz hazır. Fırından çıkarabiliriz. Şimdi bunları güzel bir tabağa dizelim. Evet, şimdi kurabiyemizin tadına bakalım. Gayet lezzetli olmuş. O zaman afiyet olsun.